Bir gün ararsan beni bulamayacaksın gezdiğimiz yerlerde bile. Unutmak için şimdi gezmiyorum o yerleri de. Sen unutmuşsundur o yerleri, meşgulsündür, şimdi yoğunsun. Boş akıllı olunca sevmeyen unutur seni görmeyince. Yürek ister sevmek için birini, bağlanmak, sevmek zaten senin neyine. Seninle olduğum senelerime acıyorum. Sevgim bile kızgın, üzgün benim değerlerimde. Sevmek, sevilmek karşılık bekler. Değer bulmadıkça üzülürler. Herkes senin gibi değil de sevenler çıkar bir gün gelir de. Sen pişmanlıklarla yaşa hayatın boyunca. Gör kendini aynalara küsme de. Bir yerin kırılırsa adım bile atamaz olursun dışarılara. Sevgim bile kızgın, üzgün benim değerlerime de. Sevgim bile kırgın, üzgün benim değerlerime de, benim değerlerime de.